Adamlar değil mi geliyor? Geldim. Benim yakınımda mı adam var lan? Benim yanımda var adam. Geliyor mu? Ya götü olanı ne yapıyorsun ya? Neyse ben seni direkt çağırırım da.
Abi bulursam arabaya binip geleceğim de.
Amına koduklarım size. Kapatın lan oyunu şimdi. 12 işte. Benim tek sorunum... Ya baba bu ne, adam akıllı silah yok ya. Aa dur şu pompalıyı ben alayım.
Silah var mı ya?
Ben bunları oynarım bu arada. Bunlar orta binaya indiler ha.
Oynarız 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 abi de silah bulamadım.
Ben her türlü oynadım bunları ya.
Abi gelmiş gözüm seveyim. Volkan abi. Volkan abi oynayamam.
Sıkıntı yok. Gelebilirsiniz buyurun.
Silah bulamadım.
Arkadaşları geldi.
Abi oynuyorlar abi.
Dördüncü adam geliyor artık bana help.
Bana koyayım kapı yok.
Tamam gelmeyin beyler, sıkıntı yok. Temiz.
Var mı?
Ha. Pompalı siker abi ya, yapacak bir şey yok pompa. Ben kapıyı atladım ya çok iyi bir şekilde. Atlayamayan düşünsün baba. AK buldum, anasını siktim ortadan hadi. 2 gel oyna.
Leblebi mi atıyor lan bu? Beyler hep bana bu arada. Kapıda. Kapının solunda. 3. 3 nak. Çabuk abi burada. Burada. Bak gene beni öldürüyor bak. Bak beyler. Bana cinnet.